Teknolojinin geldiği nokta hem faydalı gibi gözüküyor. Çünkü niye işte yapay zekaya sorduğunuz her şeyin cevabını alabiliyorsunuz ki biliyorsunuz son dönemlerde de yapay zekanın sizi her noktadan izlediği, takip ettiği de ortaya çıktı. İşte diyorsunuz mesela bu bardağın ne kadarı ne kadarı boş. Normalde yapay zekayı metin üzerinden soru sorup cevap aldığını düşünülüyordu. Halbuki telefonun kamerasına erişim sağladığı ortaya çıktı. Bu da nedir? Sizi her noktadan izlediği, takip ettiği anlamına gelir. Şimdi zaten biz telefonlarla buna alışmıştık. Niye? İşte konuştuğumuz bir şeyin reklam olarak çıkmasıydı. Bunların hepsi veriydi. Yani hayat şu an tamamen veri üzerine kurulu. Teknoloji tamamen veri üzerine kurulu. Niye? Çünkü veriyi elde edenler ülkeyi de dünyayı da yönetebilecek kapasiteye, potansiyele sahiptir. Şimdi biz tabii hep konuştuğumuz şeyler kimdir? Elon Musk'tır, Mark Zuckerberg'tir, ondan sonra Bill Gates'tir. Bunlar hep görünen tarafı aslına bakarsanız. Buzdağının görünen yüzü diyelim. Aslında görünmeyen yüzünde onları ön plana çıkartmış ve gerçekten dünyayı belki de tamamen koordine edecek, domine edecek bir güç var. Bunların içerisinde dediğim gibi hani bunu hep ekonomik olarak söylediler. İşte Rothschild ailesiymiş, Rockefeller ailesiymiş vesaire dediler. Halbuki şu an her şey humanoid dediğimiz robotik insana doğru ilerliyor. Yani bundan 1-2 sene sonra şu düşünsel potansiyelimizi bile maalesef elimizde bulamayacağız. Beyin insan için diğer canlılardan ayıran en temel özellikti beynimiz. Ama şimdi artık ne yapıyoruz? Dijital demansın da pençesindeyiz. Neden? Her şeyimizi telefona yazıyoruz, tablete yazıyoruz. Şimdi artık ben bakıyorum kimse artık el yazısı yazamıyor. Niye? Unutmuşlar çünkü insanlar. Belli bir noktadan sonra artık elini kullanamayacak insanlar, yazamayacaklar harfleri.
Telefon numaralarını aklımızda tutardık eskiden.
Telefon numarası. Ben bilirdim. Annemin, babamın telefonlarını bilirdim. Ne oldu? En kötü fihristler vardı. Görsel hafızamız da artıydı.
Sarı sayfalar vardı.
Sarı sayfa altın rehber dediğiniz üzere. Şimdi ne oldu? Teknoloji bizde gerçek manada insanlığın öz niteliklerini kaybetmesine sebebiyet verdi. Yani insanı insanlıktan çıkaran bir teknolojiyle şu an karşı karşıyayız. Bir güç istiyor ki dünya tamamen fiziksel sınırlar ortadan kalksın, tek tip olsun, tek birey olsun, hatta unisex bir yapı ortaya çıksın. Yani kadın erkek, evet cinsiyetsizleştirme yani.
Cinsiyetsiz.
Kadın erkek olmasın kardeşim. Tek tip olsun, tek tipleştirme. Zaten bunu sosyal medya aracılığıyla da pompalandığını görüyoruz. Ve bunların hepsi aslında size bir artı olarak sunuluyor. Bir lütuf olarak sunuluyor. Ve evet, sizin iyiliğiniz için.
Sizin iyiliğiniz için. Tırnak içerisinde.
Yani akıllı telefon kullanman lazım, yapay zeka kullanman. Niye? Yapay zekayı kullanmayan insan yok olacak insan deniyor. Acaba gerçekten yok mu olacak yoksa yapay zeka mı kullandıkça insanı yok edecek?
Ya da işte yine Aslan hocamla yayın öncesi böyle bir istişare ettik. Mesela nanobotlar, çipler, beyin çipleri falan.
Tamam işte Neuralink.
İyiliğiniz için atıyorum bir işte hastalığınız var.
Ha. Evet.
Merkeze o önceden bildirecek.
Hı hı. Hı hı.
İşte bak tedaviniz gerçekleşecek. İyileşeceksiniz. Ama arkasında ben de hacklenebilecek miyim bunun bir sonrasında?
Şimdi gerçekten seni iyileştirmek mi Yoksa iyileştirme ayağına, tırnak içerisinde söylüyorum, seni bir noktada belki de yatalak hasta edecek.
Modern kölelik gibi belki de.
Modern, evet, tekno köle dediğimiz teknolojik kölelik ki bu nasıl olacak?
Evet.
Yani şu an bak kıtlık sorunundan bahsediyoruz. Tarımın yapay hale geldi. Yapay et konularının konuşulduğundan bahsediyoruz. Bunlar hep insanı insanlıktan çıkaran ve tabiri caizse böyle dijital bir tanrı oluşturma çabası içerisine girildiğini gösteriyor.
Bill Gates diyordu ya, haşa ben Tanrı'nın işini yarım bıraktığı işi yapıyorum diyor.
Evet. Evet. Ya düşünebiliyor musunuz yani?
Ya bu noktaya getirdik kendimizi.
Bu şirk koşmaktır aynı zamanda.
Tabii canım.
Allah'a şirk koşmaktır. Geldiğimiz nokta gerçekten hep bize güzel sunuldu ama maalesef bunun arka planına, yani background dediğimiz buzdağının görünmeyen tarafına maalesef bakmadık. Ben geleceği, gidişatı hiç iyi görmüyorum. İşte ne zaman insan uyanacak? Yani Türkiye uyanacak mı? Ya da Türkiye bu noktada bir aslında deney alanı mıdır? Bunlar belki ilerleyen dakikalarda konuşacağımız hususlar olabilir yani.
Şimdi Ömer Hocam seninle devam.